Hatay Büyükşehir Belediyesi il geneli sahil şeridinde yeni plaj alanlarını Hatay'a kazandırmaya devam ediyor. Hatay genelinde turizmin yeniden canlanmasını sağlamak ve sahil estetiğini arttırmak adına projeler üretip hayata geçiren Hatay Büyükşehir Belediyesi Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Dairesi Başkanlığı, Payas, İskenderun, Arsuz ve Samandağ ilçelerindeki kıyı şeritlerinde yaptığı düzenlemeler kapsamında Arsuz ilçesi Konacık plajındaki çalışmaları tamamlayarak vatandaşların hizmetine sundu. Dört ilçede toplam altı farklı noktada yapılan çalışmalarda plajlara duş, ve C alanı konuşlandırıldı, şemsiye ile şezlong yerleştirildi ve yeşillendirme çalışmaları yapıldı. Yetkililer denize girilebilecek alanlarda sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturmayı hedeflediklerini, sahil kıyı şeritlerinde sürekli bakım ve temizlik çalışmalarının yapıldığını kaydetti.